Donanım Haber'den herkese selam, ben Enes.
Ben Onurhan.
Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Sizlerle beraber bu videoda yaklaşık 2,5 haftadır deneyimlemiş olduğumuz TCL C728 model televizyonunu inceliyoruz. En başta şunu söyleyeceğim. Biz bu televizyondan çok memnun kaldık. Yaklaşık dediğim gibi 2,5-3 haftadır kullanıyoruz. Ofiste olduğumuz her an itibariyle bu televizyon açıktı. Deneyimlerimizde de bizleri mutlu edebildi bu televizyon. Şimdi ne yapalım? İlk olarak araya intromuz girsin. Daha sonra incelememize başlayalım.
TCL'den şöyle bahsedelim. Daha önce biz TCL markasını birçok yerde duyduk fakat televizyonda duymamış olabilirsiniz. TCL 1981'den bu yana beyaz eşya, mutfak eşyası ve ev eşyaları üreten bir firma. Televizyon konusunda duymamışsanız eğer şu anda Amerika'da pazar payının en büyük pastasını alan firma ve gayet hani yüksek satışlarla bunu elde etmiş durumda.
Türkiye'de de yavaş yavaş yeni giren bir firma olduğunu söyleyebiliriz. Evet, yeniden kastım aslında evet bir yıldır, 1,5 yıldır Türkiye'de aktif şekilde televizyon satışı yapıyorlar ama nispeten yeni olduğunu söyleyebiliriz. Bazı insanlar TCL markasının televizyon ürettiğini bilmiyorlar ki kaliteli televizyon ürettiğini rahat bir şekilde söyleyebiliriz abi.
Evet.
Şimdi ne yapalım yavaştan? Ürünün biraz teknik özelliklerine girmeden önce tasarım özelliklerine değinelim. En başta şunu söylemek istiyorum. Bizim inceleyeceğimiz model 2021 model. Karıştırmayalım burada.
Son model yani.
Son model bir televizyonu inceliyoruz burada. Bu model 65 inçlik bir büyüklüğe sahip. Bu modelin ek olarak 55, 65 ve 75 inçlik modellerin bulunduğunu da eklemek istiyorum. Ürün ayakları biraz paralel bir yapıya sahip. Yani televizyonu yere yatırıp tek başına montajlayayım gibi bir durumda bence sizleri zorlayacaktır.
Evet.
Kurulum sırasında iki kişi olmanızda kesinlikle fayda var.
Fayda var.
Montajı oldukça basit. Ayakları alıyorsunuz. Kutudan çıkan vidaları sıkıyorsunuz ve bu şekilde işlem tamamıyla yerine getiriyor. Daha sonra güç kablosunu prize taktıktan sonra televizyonunuzu kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu televizyonu biz aldık. Televizyon standımızın üzerine koyduk. Ek olarak siz isterseniz bu televizyonu duvara da koyabiliyorsunuz.
Evet.
Ancak 19 kiloluk bir televizyondan bahsettiğimiz için TCL'nin önermiş olduğu duvar kitleri almanızda fayda var. Çünkü bu televizyonun duvardan düşmesini istemezsiniz. Baktığımız zaman çünkü gerçekten kaliteli bir televizyonla karşılaşıyoruz.
Evet.
Duvardan düşüp üzülmek istemem açıkçası. Ek olarak değinmek istediğim bir diğer nokta ise şu olacak. İncelik konusunda gayet iyi görünüyor. Televizyonu ilk kurduğumuzda ofis ortamında bizlere güzel bir deneyim sunabildi.
Evet.
Peki bu ürünün bizlere sunmuş olduğu ekran kalitesi nasıl? Bünyesinde hangi paneller bulunuyor Onur'a?
Şimdi QLED bir televizyondan bahsediyoruz burada ve bu televizyon VA panele sahip. VA panel sayesinde de 178 derecelik bir görüş açısını bizlere sunabiliyor bu televizyon. 330 nitlik bir parlaklık değerine de sahip. Ofiste izlediğimiz zaman güneş vurduğu zaman herhangi bir öyle bir görmeme problemi, yansıma problemiyle karşılaşmadık.
Yansıma gayet net bir şekilde görebildik televizyonu.
Yani gayet görünebilir bir televizyon olduğunu söyleyebiliriz. 40 Hz ile 120 Hz arasında bir refresh rate'e sahip, yani yenileme oranına sahip. NTSC, PAL ve SECAM yayın formatlarını destekliyor. Biz bildiğiniz üzere Türkiye'de PAL yayın formatını kullanıyoruz. NTSC Amerika'nın kullandığı, SECAM ise Fransa'nın tercih ettiği yayın formatı.
Fransa.
Piksel yoğunluğuna geldiğimiz zaman burada 68 pikselle karşılaşıyoruz.
Gayet iyiydi abi aslında baktığım zaman piksel yoğunluğu bakımından. Çünkü gayet doygun renklerle karşılaşıyorsunuz. Mesela YouTube'da, Netflix'te bir şeyler izlerken renk doygunluğu bence oldukça güzeldi. Yani piksellerin yanma bölümüne baktığım zaman bence kullanıcıları memnun edebilecek bir piksel yoğunluğu ki televizyonumuz dediğimiz gibi 65 inçlik bir büyüklüğe sahip.
Evet, yani bu televizyon aslında 2-3 metre uzaklıktan izlediğiniz zaman gayet keskin görüntüler görebiliyorsunuz.
Rahat bir şekilde televizyon ekranı görüntüleyebiliyorsunuz, evet.
16'ya 9 bir ekran olduğunu da söylemeden etmeyelim. VA panel ile birlikte Full Array LED dizilimine sahip olduğunu belirtelim. 1296 adet LED ışık sayesinde 5000'e 1 statik kontrast seviyesine ulaşılabilmiş. 4K Ultra HD çözünürlüğe sahip olan bu panel 10 bit 1 milyar renk gösterme kapasitesine de sahip. 8 bit artı FRC olarak bizlere 1 milyar adet rengi gösterebiliyor. HDR10, HDR10 Plus, Dolby Vision, Dolby Vision IQ ve HLG yani Hybrid Log Gamma HDR görüntüleri de bize izletebiliyor. Bu standartlarda videolar izleyecekseniz videolarınızın da bu standartta olması lazım. Uygulamalarınızın da bu standarta destek vermesi lazım. Son olarak da DCI-P3 renk gamutunun %93'ünü de kapsadığını belirtelim bu panelin. Yani gayet güzel, renkli, doygun renklere sahip bir paneli burada görüyoruz.
Şimdi bu panelin ek olarak bir özelliği daha var. Görüntü işlemi motoruyla beraber 4K olmayan görüntüleri upscale edebiliyor ve bu görüntüleri bizlere 4K'ymış gibi gösterebiliyor.
Evet.
Bu görüntü işlemi motoru bence oldukça başarılı çalışıyor. Evet, biz bu televizyonu uydu kanallarını deneyemedik çünkü olmuş olduğumuz konumda uydu kanallarını destekleyecek bir anten bağlantısı bulunmuyor.
Evet, maalesef.
Genel olarak kullanımımızı mesela eski videolarda 1080p Full HD videolar yaptık. Bu özelliği test edebilmek amacıyla. Bence gerçekten güzel bir görüntüyü bizlere sunacaktır ki yani ya 4K değil düşük çözünürlüklü bir video izliyorum havasına kesinlikle bizleri katmadı.
Evet.
Yani gerçekten burada güzel çalışan bir görüntü motoruyla karşılaşıyoruz. Şimdi gelelim beraber televizyonun giriş çıkış portlarına bakalım. Burada bir adet USB 2.0, bir adet RJ45 Ethernet portu, bir adet uydu girişi, bir adet 3.5 mm'lik AV kompozit jack girişi, optik ses çıkışı, 3.5 mm'lik ses çıkışı, RF anten portu ve 4 adet HDMI 2.1 bağlantısını burada görüyoruz. HDMI 2.1 deyince aklımıza ne geliyor abi?
Oyun konsolları.
Yeni nesil oyun konsolları geliyor. Çünkü 120 Hz ekran tazeleme oranını oyun konsollarıyla beraber yaşayabiliyorsunuz ki bu artık bildiğiniz üzere PlayStation 5, Xbox Series X gibi modellerde bizlerin karşısına çıkmaya başlayan bir teknoloji oldu. Mesela ofislerde kullanımımızda biz bunları yerine getirdik. Evet, PlayStation 5 şu an ofisimizde bulunmuyordu ama RTX 3080 modelini mesela HDMI 2.1 desteğini bünyesinde bulunduruyor. Televizyonumuza bağladık ve Forza Horizon 4 test ettik ki çok iyi görünüyordu be abi.
Evet.
Yani 120 Hz'lik tazeleme hızını da bu şekilde elde edebiliyorsunuz.
Çok iyi görünüyor.
Ek olarak diyelim ki siz bu ürüne bir konsol bağladınız. Gecikme süresi, yani konsoldan ürüne giden gecikme süresi nedir? 15 milisaniyelik bir gecikme değeriyle karşılaşıyoruz. Bu da oldukça ideal, kullanıcıların dikkatini çekemeyeceği bir gecikme seviyesi olduğunu söyleyebilirim.
Gayet de iyi. Ya burada şu detayı inmek lazım. Input lag, yani cihazdan ürüne geçen süre.
Ürüne geçen o aradaki bölüm.
Yani bu griden griye monitörlerde gördüğümüz milisaniyeden bahsetmiyoruz burada.
Oyun deneyimi konusunda dediğim gibi bence performansıyla kullanıcıları konsol konusunda memnun edebilecek bir üründen bahsediyoruz ki zaten birazdan da ürünün panel kalitesiyle alakalı genel deneyimlerimizi sizlerle paylaşmış olacağız.
Evet, evet. Unutmadan geçmeyelim, CL Plus 1.4 kart desteği de, kart girişi mi denir artık, kart girişi de bulunuyor. Bu nedir? Eskiden bilirsiniz Digiturk veya D-Smart aldığınız zaman şifreli kanalları kıran diyorum ama aslında yasa dışı bir K diyebiliriz aslında.
Anahtar aktifleştirme diyebiliriz aslında. Aynen.
Yani bu yasa dışı bir olay değil. Size bir kart veriyorlar. Bu kart sayesinde şifreli kanalları izleyebiliyordunuz. Eğer siz bir yayın kuruluşundan hizmet alıyorsanız ve böyle bir ihtiyaç durumu varsa bu televizyonda rahat rahat bu kartları da kullanabiliyorsunuz.
Ama artık pek karşılaşmadığımızı söyleyebiliriz ama görmek de bence ince düşünülmüş hoş bir detay olmuş.
Yani evet. Ürünün oynatabildiği formatları şu an ekranda görüyorsunuz. Gördüğünüz üzere formatların her biri bu cihaz tarafından açılıyor. Detaylı incelemek için videoyu durdurup tek tek bakabilirsiniz. Peki her şey iyi güzel. Televizyonun bize sunduğu deneyim nasıl? Kullanıcı deneyimi nasıl? Yani teknik özellikleri bir yana bırakalım.
Ekran deneyimiyle devam edeceğim. İlerleyen bölümlerde arayüze de değinmiş olacağız. Şimdi ekran deneyimi şöyle güzel. Dedin ya en başta tasarım bölümünde. Güneş vurduğu zaman yansıma yapmıyor. Bu bence çok önemli bir detay. Çünkü bazı evler fazla güneş alıyor. Bizim ofisimizde de sağda bir pencere var. O pencereden televizyona resmen güneş yağıyor yani. Ve televizyonu rahat bir şekilde görebildik.
Evet.
Gündüz koşullarında perde çekmemiz gerektiren bir durumla karşılaşmadık bu durumda.
Karşılaşma.
Video izlediğimiz zaman ise şöyle YouTube'da, Netflix'te gerçekten HDR desteğiyle beraber eğer izlediğiniz içerik HDR destekliyse çok güzel görüntüler elde edebiliyorsunuz ki bunu konsol deneyimi sırasında da yaşadım.
Evet.
Yani PlayStation 4 Pro bağladık.
Evet, 4 Pro'dan bahsediyoruz bu arada.
Yani 4 Pro'dan bahsediyoruz burada. Gerçekten güzel görüntüler elde edebildik. Bence Netflix'te olsun, YouTube'da olsun ya da uydu bağlantısı üzerinden gerçekten kullanıcıları memnun edebilecek üst düzey bir görüntüyü bu üründen alabilecekler. Sen ne düşünüyorsun peki Onuran bu ürün hakkında?
Evet. Vallahi ben hala o PS4 Pro'da oynadığımız God of War'da aklım yani. İnanılmaz gözüküyordu. Geçmiş nesil bir konsoldan bahsediyoruz. Ben gayet etkilendim. Yani bir de zaten devasal televizyonda izlediğiniz zaman olay sizi bambaşka bir yerlere taşıyor.
Evet, görüntü özelliklerimiz bu şekilde. Şimdi gelin biraz daha televizyonun içine inelim, mimarisine inelim. Hangi işlemciyi burada göreceğiz? Kaç GB'lık RAM'lerle karşılaşıyoruz? Bu televizyon 4 çekirdekli MediaTek MT9615 işlemcisine sahip. 4 çekirdeğin 4'ü de Cortex A73 mimarisini temel alıyor. Maksimum 1.6 GHz hızında çalışabiliyor ve Mali G52 MP2 grafik işlem birimine sahip. GPU'muz da 2 adet çekirdeğiyle birlikte 500 MHz hızında görev yapıyor. Bu GPU ise 3 GB çift kanal 2666 MHz'de çalışan DDR4 RAM'ler eşlik ediyor. Ürünün depolaması ise 32 GB. Ek olarak bünyesinde de Android 11 işletim sistemini bulundurduğunu söyleyebilirim. Hazır Android 11'e değinmişken abi biraz da arayüzden bahsetmek istiyorum. Ürünün arayüzü oldukça akıcı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir kasma, donma, takılma sorunuyla burada karşılaşmıyorsunuz.
Karşılaşmıyoruz.
Bünyesinde bulundurmuş olduğu işlemcisi, RAM'i ve depolaması bunları bizlere sunabiliyor. Ve Android işletim sistemine sahip olmasıyla beraber de APK kurulumunu bizlere sunabilen bir arayüzden bahsediyoruz. Bu sayede Play Store'da bulunmayan uygulamaları da kolay bir şekilde APK yoluyla ürünün içerisine yükleyebiliyorsunuz. Hazır değinmişken Google Play, Android ve YouTube ürün içerisinde sertifikalı bir şekilde bulunuyor.
Lisansa.
Ek olarak güncelleme alabildiğini de eklemek istiyorum. Bu sayede daha uzun ömürlü bir televizyon dengesiyle karşılaşabiliyoruz. Peki ne dedik? Diyelim ki YouTube'da ben bu ürünü kullanıyorum. YouTube'da videolar arasında geçiş yaparken ya da hızlı bir şekilde menüye döndüm. Bir kasma oluyor mu? Hayır, olmuyor.
Hayır, olmuyor.
Gayet akıcı bir şekilde bu ürünü arayüzde ofiste test ettiğimiz televizyonlar arasında dikkat çekici bir hıza sahip olduğunu rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet.
Bu ürünü ilk olarak biz bir showroom'da denemiştik. Orada da gerçekten bizlere hızlı gelmişti. Ofiste yapmış olduğumuz testlerde de hızının gayet iyi olduğunu söyleyebilirim.
Yani bu ürünü aslında gerçek manada deneyimledik ve detaylarına baktık. Yani direkt tecrübeleri aktarıyoruz. Bir yandan da teknik özelliklerine de değinmeye çalışıyoruz.
Bunun dışında siz isterseniz bu ürüne klavye, mouse gibi ekipmanları da bağlayabiliyorsunuz. Hatta webcam de bağlayabiliyorsunuz. Webcam'e değinmişken neden bahsedelim? Görüntülü görüşme özelliklerinden. Ebo, Zoom gibi platformlara televizyonunuz üzerinden herhangi bir bilgisayara bağlı kalmadan erişebiliyorsunuz. Bu da bence oldukça dikkat çekici, önemli bir özellik olmuş. Çünkü pandemi sürecindeyiz. Evet, okullar açılmış da olsa Zoom gibi toplantılara yine televizyon üzerinden kolay bir şekilde erişebilirsiniz.
Şimdi sıra kumanda. Kumandaya geçtiğimiz zaman aslında çoğu televizyonda aşina olduğumuz Netflix gibi kısa yolları olan bir kumandadan bahsediyoruz. Özel bir kumanda olduğunu söyleyemeyiz açıkçası ama standart, hızlıca tepki verebileceğiniz bir kumanda olduğunu söyleyebiliriz yani.
Kullanıcıların ihtiyaçlarını karşılayabilecek her şey bir kere kumandanın üzerine konumlandırılmış.
Evet.
Yani kısa yollar konusunda da Netflix gibi kısa yolları görebilmek tabii ki sevindirdi. Bazı yüksek fiyat ödediğiniz televizyonlarda bu butonları göremediğinizi de söyleyebilirim.
Tabii şunu da söylemek istiyorum kumandadan sonra 2021 model herhangi bir televizyonda olduğu gibi bu televizyonda da Alexa veya Google Asistan, sesli kontrol gibi özellikler de mevcut. Donanım Haber. Şimdi biz ürünü denedik, mesailere kaldık, parçalar açtık.
Hatta bu videoda şu an mesaide çekiliyor. Saat kaç abi bakacağım.
Evet,
Saat, abi kameraya girdim.
saat 04.
Saat 8. <laughs> Saat şu an akşam 8 ve hala mesaideyiz.
Seviyoruz işimizi, yapacak bir şey yok.
<laughs> Seviyoruz abi bu işi.
Şimdi evet, mesailere kaldık dedik, parçalar açtık. Burada neye değinmek istiyoruz? Tabii ki hoparlörle. Onkyo firmasıyla beraber çalışmış.
İyi ki de çalışmış.
İyi ki de çalışmış. Gerçekten güzel bir ses sistemi olduğunu söyleyebiliriz. 2 tane 10 wattlık hoparlör üründe bulunuyor. Gayet güzel bir performansı var ve güzel bir şekilde de kalibre edilmiş. Herhangi bir yerin kendini çıkartıp tizleri veya basları böyle yok etmeye çalıştığı durumuyla karşılaşmıyoruz.
Bunun dışında bir şey ekleyeceğim abi. Lafını kestim, kusura bakma. Sesi yükselttiğiniz zaman çoğu televizyonda karşılaştığınız o seslerin bozulması bu televizyonda olmadı. Özellikle 70'e geldik ya, 70'e. Çünkü mesai kıvamına geldikten sonra biraz çalışmış olduğumuz iş anı biraz boşalıyor. Ondan dolayı da biz ses seviyesini biraz yükseklere alıyoruz.
Evet, özgür oluyoruz yani.
Özgür oluyoruz biraz da ve ses deneyimi konusunda yüksek sesli de bence kullanıcıları tatmin edebilecek doygunluk tizlerine ve baslara sahip.
Evet, gerçekten de öyle. Bu arada Onkyo firmasını bilmiyorsanız 1946 yılında kurulmuş gayet köklü bir firma. Bunca yıllık tecrübeyi nasıl aktarmışlar? Ev sinema sistemleri üzerine, hi-fi sistemler üzerine geliştirme yaparak, araştırma yaparak kendilerini geliştirmişler. Yani tabiri caiz olacak şekilde tam manasıyla bir hi-fi üreticisi.
Şimdi şöyle bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Evet, biz bu ürünü inceledik ama 2 adet TCL televizyon incelemesini sizlerle buluşturacağız. Onlarda da Onkyo ses sistemi bulunuyor ki ses performans konusunda bu modelden daha iddialı versiyonlar da var.
Evet.
İlerleyen incelemelerimizde onlara da daha detaylı bir şekilde değinmiş olacağız.
Hatta boyut olarak hiç beklemediğiniz bir modelden çok inanılmaz bir yüze kadar ürünün hoparlörünü açıyorsunuz. Fakat ekstradan bir ses sistemi aldığınız zaman onu da besleyebilecek bir güce sahip. Yüzü o zamanlarda kullanmanızda fayda var. Ben ortalama 70 gibi hani maksimum performansına ulaştığını düşünüyorum.
70 konusunda ben de dediğim gibi en başta söylediğim 70 gayet ideal bir seviye, yani yüksek bir seviye ve net bir şekilde hem basları hem de tizleri duyabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Şimdi yavaş yavaş o zaman videomuzun sonuna gelelim ha.
Şimdi videomuzun sonuna mı gelelim? Ben videomuzun sonuna gelmeden önce bir ses testini dinletelim diyecektim.
Aynen, videomuz dinleyelim abi o zaman. Şimdi gidelim beraber yapmış olduğumuz hoparlör testine yakından bakalım.
Evet.
Evet, hoparlör testimiz bu şekildeydi Onurhan. Şimdi gelelim yavaştan videomuzu kapatmaya geçelim.
Kapanışı yap.
Ne dedik? 65 inçlik 4K Ultra HD çözünürlüğe sahip olan kaliteli bir televizyonu burada gördük. Deneyimlerimiz de oldukça başarılıydı. Ürünle ilgili bağlantılara da açıklamalar kısmından ulaşabileceğinizi eklemek istiyorum. Senin televizyonla alakalı son olarak söylemek istediğin bir şey var mı?
Gerçekten güzel performansa sahip bir ürün. Kabul edilebilir. Güzel bir paket olmuş. Eğer bu fiyat bandında bir ürün düşünüyorsanız bence mutlaka test etmekte, bakmakta, incelemekte fayda var diye düşünüyorum.
O zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Ben Enes.
Ben Onurhan.
Kendinize çok iyi bakın. Başka incelemelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.